Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Haftanın ilk Stüdyo Washington yayınında Amerika ve dünya gündeminden derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Başkent Washington'la başlıyoruz. Başkan Donald Trump'ı oldukça yoğun bir hafta bekliyor. Trump'ın nüfusunun çoğunluğu Müslüman yedi ülke vatandaşlarına yönelik daha etkin bir biçimde işleyecek yeni bir kararnameyi bu hafta açıklaması bekleniyor. Trump'ın gündeminde bu hafta neler var, Mehmet Sümer aktaracak. Seni dinliyoruz Mehmet.
Merhabalar. E, gündemde öncelikle yarın kongrede e, kongreye hitap edecek olması var Başkan Donald Trump'ın. Başkan seçildikten sonra ilk defa böyle bir konuşma yapacak. Bu konuşma bekleniyor. Bu konuşmada hangi konuları gündeme getireceğiz e, bekleniyor. Tabii çok siyasi ağırlıklı bir konuşma olmayacağı yorumları yapılıyor. Neden? Çünkü zaten biliyoruz ki Başkan Donald Trump siyasetten gelme bir e, başkan değil, iş dünyasından gelmiş birisi. Dolayısıyla yarın kongrede yapacağı konuşmanın da açıkçası kampanyası süresince yaptığı konuşmalara benzer bir konuşma olması bekleniyor. Özellikle yine bugüne kadar yapılanlar, başkan olduktan sonra yaklaşık bir aylık bir süre geçti. İşte bu süre zarfında ülke içerisinde yapılanlar, ekonomide borsanın sürekli olarak yükseliyor olması, genel anlamda Amerika'nın dış borçlarında bir nebze olsun azalma olması gibi bazı rakamlar var. Bunları Donald Trump daha önce Twitter'dan verdiği mesajlarda kendi yönetiminden kaynaklanan durumlar olduğunu, kendi yönetimi dolayısıyla oluşan pozitif havadan kaynaklanan durumlar olduğunu söylemişti. Dolayısıyla bu rakamlara kongredeki konuşmasında da değinmesini bekliyoruz. Tabii merak edilen konulardan bir tanesi özellikle anayasa konusunda tartışma, anayasa hakkı olup olmadığı konusunda tartışmalara neden olan bu seyahat yasağı kısıtlaması. Çarşamba günü yeni seyahat yasağının yeni seyahat yasağı ile ilgili başkanlık kararnamesini imzalaması bekleniyor. Dolayısıyla ona ilişkin detaylar verecek mi kongredeki konuşmasında? Bu da yine merak edilen konulardan bir tanesi. Ama dediğim gibi genel anlamda şu ana kadar yaptıkları, bundan sonra yapmayı planladıkları şeklinde bir konuşma olacak. Daha çok seçim kampanyalarında, hatta geride bıraktığımız hafta muhafazakarların kongresinde bir konuşma yapmıştı. Oradaki konuşmaya benzer bir konuşma bekleniyor açıkçası Donald Trump'ın yarın kongrede yapacağı konuşmaya ilişkin olarak. Ama çarşamba günü de, yani Beyaz Saray'dan sızan bilgiler öyle, çarşamba günü de seyahat yasağı ile ilgili çoğunluğu Müslüman ülkelerden, çoğunluğu Müslüman e, nüfustan oluşan yedi ülke vatandaşlarına Amerika'ya giriş yasağı getirmişti hatırlanacağı üzere daha önce bir başkanlık kararnamesiyle, ama bu temyiz mahkeme kararıyla bozulmuştu. Dolayısıyla onu da kapsayacak, e, bozulan karar da kapsayacak şekilde yeni bir yasak gelmesi bekleniyor. E, bunu da çarşamba günü imzalanacağı tahmin ediliyor.
Bu arada hafta sonu sanat dünyasında da gündem sıcaktı Mehmet. seksen dokuzuncu Akademi Ödülleri dün gece Los Angeles'ta sahiplerini buldu. Ödül törenine ilişkin neler aktaracaksın? Çok renkli bir ödül töreniydi.
Çok renkli bir ödül töreni oldu gerçekten. Oscar tarihinde çok az rastlanan, belki de hani daha önce hiç yaşanmamış bir skandal diyebileceğimiz bir hata oldu. En sonunda biliyorsunuz törenin en sonunda en iyi film Oscar'ını kazanan hangi yapımsa bu ilan ediliyor. La La Land filmi olarak ilan edildi ancak daha sonra bir yanlışlık yapıldığı, aslında Warren Beatty'nin eline, yani en iyi film Oscar'ını kazanan kişinin eline yanlışlıkla en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kimin kazandığına dair kartın verildiği. Onu da Emma, Emma Stone kazandığı için, yani La La Land'in oyuncusu kazandığı için orada bir hata, bir karışıklık oldu ve yanlışlıkla da La La Land filmi en iyi film olarak anons edildi. Ekip sahneye çıktı, tam teşekkür konuşmalarını yapmaya başladılar ama o esnada gelen bir uyarıyla bir düzeltme yapıldı ve aslında en iyi film Oscar'ını Moonlight'ın kazandığı duyurulmuş oldu. Çok büyük bir şok oldu tabii, hem oradakiler için hem ekranları başında dünyada milyarlarca insan bu gösteriyi takip ediyor, Oscar ödül törenlerini. Herkes için büyük bir şov, şok durumu oldu gerçekten. La La Land'in kazanması bekleniyordu açıkçası. Çünkü zaten on dört dalda Oscar'a aday olarak bir rekor kırmıştı La La Land filmi. Dolayısıyla en iyi film dalında Oscar'ı alması da sürpriz olmamıştı, olmayacaktı. Ki kadın oyuncu dalında da bu filmin başrol oyuncusu Emma Stone Oscar'ı aldı. Gerçi Ryan Gosling en iyi erkek oyuncu dalında Oscar'ı alamadı. Ama Moonlight da güçlü filmlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla geceye damga vuran olay, söylediğimiz gibi en iyi film Oscar'ını Moonlight'ın kazanmış olmasına rağmen ilk başta La La Land olarak e, duyurulması oldu. E, onun dışında tabii önemli e, konulardan bir tanesi yine Oscar ödül töreniyle ilgili olarak en iyi yabancı film Oscar'ını The Salesman filmiyle İranlı yönetmen E, Asghar Farhadi kazandı ama gelmedi. Gelmemesiyle ilgili de bir mesaj yolladı ve bu mesaj okundu orada. Mesajında da şunu söyledi. E, bu gece orada olamadığım için özür diliyorum ama gelmeme sebebim hem kendi ülkemin vatandaşlarına hem de Amerika'ya girişlerine yasak uygulanan toplamda bu yedi ülke vatandaşlarına saygı duyuyor olmamdan kaynaklanıyor dedi. Dolayısıyla bunu protesto etmiş oldu. Kendisinin vizesi ve izni olmasına rağmen e, törene katılmak üzere. İran'da yine seyahat kısıtlaması Donald Trump tarafından getirilen seyahat kısıtlamasına dahil ülkelerden bir tanesi olduğu için İranlı yönetmen Farhadi de bunu protesto etmek için e, ödül törenine katılmadı. E, En iyi belgesel ödülünü White Helmets, beyaz kasklılar olarak bilinen ve Suriye'de özellikle rejimin gerçekleştirdiği bu Bombardımanlar neticesinde e, hayatını kaybeden insanlara, e, e, yıkılan binaların altında kalan insanlara yardımcı olan bir grup var. E, bu grubun White Helmets, beyaz kas, kasklılar olarak biliniyor bu grup. grup. İşte onların e, çalışmalarını e, anlatan belgesel film e, kazandı. Onlar da gelemediler yine benzer şekilde. Aslında e, onlar onların da yine izinleri vardı ama onlar özellikle bölgede devam eden e, savaşa ilişkin internetten bir açıklama yaptılar sosyal medyadan. Bölgede devam eden savaşa ve insanların yardıma ihtiyacı olduğunu e, söylediler. Yapımcı ve yönetmen onların adına ödülü aldı ve ödülü alırken de aynı zamanda White Helmets'in e, kuruluş amacı olan e, bir Kur'an ayetini, bir insanın hayatını kurtarmış olan tüm insanları kurtarmış gibi olur ayetini söyledi. E, dolayısıyla Oscar'da mikrofondan e, bir Kur'an ayetine atıfta bulunulmuş oldu. Bir başka önemli gelişme de yine Oscar törenine ilişkin ilk defa Müslüman bir oyuncu e, Oscar kazandı. En iyi yardımcı erkek oyuncu dalında yine Moonlight filmindeki rolüyle Mahershala Ali Oscar kazanmış oldu. Bu da e, Mahershala Ali de e, ilk defa Oscar kazanan Müslüman bir aktör olarak tarihe geçmiş oldu. Söylediğimiz gibi çok renkli bir geceydi. Aynı zamanda e, bu ilklerle de e, unutulmayacak bir Oscar töreni gecesi yaşandı.
Mehmet Sümer Amerika gündemine dair ayrıntıları paylaştı. Teşekkürler Mehmet. Başkan Donald Trump'ın attığı her adım, aldığı her karar sadece Amerika'da değil tüm dünyada, özellikle de Avrupa'da geniş yankı buluyor. Öte yandan Avrupa Birliği şu sıralar hem Brexit, yani İngiltere'nin birlikten ayrılma süreci, hem de aşırı sağcı hareketlerin yükselişe geçmesiyle gündemde. Trump yönetiminin Amerika ve Avrupa Birliği ilişkilerinin geleceğini nasıl etkileyeceği ise en çok tartışılan konulardan biri. Amerika'nın Sesi bu soruyu başkent Washington'u ziyaret eden Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Senem Aydın Düzgit'e yöneltti. Ayşegül Smith'in görüştüğü Avrupa Birliği uzmanı Düzgit, Türkiye-A B ilişkilerini de değerlendirdi.
Sayın Düzgit, Amerika'yı sık sık ziyaret eden bir uzmansınız. Ancak sanıyorum Trump yönetime devraldığından beri bu Amerika'ya yaptığınız ilk ziyaret.
Evet.
Ve Washington'da önemli düşünce kuruluşlarıyla toplantılara katılıyorsunuz. Trump'ın dönemi henüz çok yeni fakat etkisi dünyada çok çabuk hissedildi. Siz katıldığınız toplantılarda herhangi bir değişim fark ediyor musunuz? Yani Washington'ın genel havası sizce nasıl etkilendi?
Ee, şöyle söyleri, söylemek istiyorum. Yaklaşık bir yıl önce e, tam da bu zamanlarda e, bu seçim konusu çok konuşuluyordu ve yani şu anda da görüştüğümüz insanlarla o zaman da görüşüyorduk. Yani genelde şöyle söyleyeyim ki çoğunluğu Trump'ın seçilmesini beklemiyordu. Ancak tabii aralarda yine yüzde elli elli ona da şans verenler oluyordu ama bu kişiler daha çok azınlıktaydı. Şimdi dolayısıyla geldiğimde şöyle bir tablo gördüm ki Washington'da ciddi bir şok söz konusu.
Ee, özellikle bizlerin görüştüğü, iş yaptığı, hani akademik camiada da beraber çalıştığımız arkadaşlarımız, meslektaşlarımız e, çoğu bunu beklemiyorlardı. Dolayısıyla şaşkınlar. E, hatta yani sadece seçilmesinden dolayı şaşkın değiller, seçilir seçilmez e, bazı taahhütlerini e, yerine getirmeye başlamasından, e, son derece agresif ve kutuplaştırıcı bir dil kullanmasından da son derece rahatsızlar. E, ve bunun nereye kadar gideceğini ve gerek topluma gerekse kurumlara ne kadar zarar vereceğini bilemedikleri için de e, bu belirsizliğin içinde tabii endişelerinin ve kaygılarının da artmakta olduğunu gözlemliyorum. Yani bu, bu çok endişe verici bir durum tabii Amerikan toplumu için. Şimdi tabii bu kişilerden bazıları bunun geçici olduğunu iddia ediyor. Yani yani bu Trump daha çok bir kişilik, belli bir kişinin hareketidir. Bunun toplumsal tabanı yoktur. Dolayısıyla bir toplumsal hareket değildir. Ve bundan dolayı da yani Trump'la beraber bu hareket sona erecektir. Bunun kurumlara, toplumsal dokuya kalıcı bir zarar vermesi beklenmemelidir diyen böyle azınlıklı bir grup var. Ancak şunu söyleyeyim ki çoğunluk da hani bundan çok daha karamsar bir bakış açısına sahip. Trump'ın tam tersine böyle bir sağ popülist dalgaya yol açtığı, bunu Amerikan siyasetinde meşrulaştırdığı ve özellikle iktidarda kalması, hele ki iki dönem mümkün olursa bunun kurumlara da zarar verebileceğini, sirayet edebileceğini söyleyenler, bundan endişe edenler oluyor.
Amerika'dan hemen bir önce Avrupa'ya uzanmak istiyorum. Çünkü aslında siz Avrupa Birliği uzmanısınız.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa Birliği'nde de ilginç gelişmeler yaşanıyor son dönemde.
Evet, evet.
Ee, özellikle de İngiltere'de e, referandumdan e, Brexit'i destekleyen bir e, karar çıkması aslında hem Avrupa'da hem de tüm dünyada bir şok etkisi yarattı diyebiliriz.
Evet.
Öncelikle siz Brexit'i nasıl yorumluyorsunuz? E, Brexit Avrupa Birliği'nin geleceğini tehdit eder diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle, aynen Trump'ın seçiminde olduğu gibi Brexit'te gerek Avrupa'da gerekse İngiltere'nin kendisinde beklenen bir gelişme değildi. Ve aynı şekilde nasıl Trump'ın seçilmesi hem dünyada hem de Amerika'da küçük çapta bir şoka neden olduysa Brexit'te İngiltere'de, Avrupa'da ve hatta ondan da daha geniş küresel düzlemde bir şoka neden oldu. Şimdi Brexit'in nedenlerine baktığınız zaman tabii birçok nedeni var. Ee, şimdi bunun genel olarak İngiltere'nin e, Avrupa Birliği ile olan, tarihte de kendi tarihinde de olan ikircikli ilişkisinde birazcık bunun nedenlerini aramak lazım. Yani İngiltere hiçbir zaman Avrupa Birliği'nin tam e, parçasıydı kurumsal olarak ama hani özlüğünde, benliğinde hani İngiliz halkı hani tam olarak Avrupa ile kendini özdeştiren bir halk değildi. Çoğu yöneticiler için de tabii bu geçerli. Dolayısıyla buradan gelen bir sorun zaten her zaman vardı. Ama bunun yanı sıra İngiltere'deki siyasi sorunlar, ekonomik sorunlar. Şimdi baktığınız zaman mesela kimlerin Brexit için oy verdiğine, özellikle ekonomik açıdan daha geri kalmış bölgelerin, hani belki biraz klişe bir ifade olacak ama küreselleşmeden kaybeden kesimlerin ve sınıfların Brexit'in lehinde oy vermiş olduğunu görüyoruz. E, tabii kimlik boyutu da var bunun.
Yine belki biliyorsunuzdur, Brexit propagandaları döneminde göç teması çok yaygın bir şekilde kullanılmıştı. Özellikle de işte bu Independence Party denilen ve Nigel Farage'ın o dönemde liderliğini yaptığı parti tarafından göç konusu çok fazla gündeme getirilmişti. İşte Avrupa Birliği üyeliğinin İngiltere'ye çok fazla göçe neden olduğu, üyelikten çıkılarak bir çeşit göçle de önemli ölçüde mücadele edilebileceğinin altı çizilmişti. Tabii bunlar çok gerçekçi argümanlar değildi. Rakamlara baktığınız zaman, bilimsel olarak ele aldığınızda, ama halk nezdinde alıcı buldu. Halk nezdinde de alıcı bulduğu için etkili oldu. E, dolayısıyla bu göç temasının da ve göç korkusunun, e, İslam korkusunun özellikle, tabii göç dendiği zaman burada e, esasen yani ilk sırada aynen Amerika'da olduğu gibi Müslüman göçmenler olduğunu da görüyoruz burada yapılan referansın. E, bu sonuçta etkili olduğunu düşünüyorum.
Şimdi biraz da Amerika ve Avrupa ilişkilerine dönmek istiyorum.
Hı hı.
Sizce Trump'ın Amerika'da başkan seçilmesi Avrupa'da son dönemde yükselişe geçen ulusalcı cephelere nasıl bir mesaj gönderdi ve hemen buna bağlantılı olarak Trump döneminde Avrupa ve Amerika arasındaki ilişkiler sizce nasıl bir seyir izleyecektir?
Hı. Şimdi ilk sorunuzdan başlamak istiyorum. Ee, tabii onlar açısından, yani Avrupa'daki özellikle sağ popülist liderler açısından bu olumlu bir gelişme oldu. Çünkü onlar burada kendileri için, yani Trump'a baktıklarında ve Trump idaresine baktıklarında kendileri için bir ittifak yapılabilecek bir ortak görüyorlar. Çünkü Trump'a baktığınız zaman Trump da hani Avrupa entegrasyonuna olsun, NATO'ya olsun kuşkuyla bakıyor. Bunu kampanya döneminde dahi çok kez, çok kereler ifade etti. Aynı şekilde Avrupa'daki sağ popülist hareketlerde Avrupa'ya ve Avrupa Birliği projesine çok şüpheyle yaklaşan, ülkelerinin hatta Avrupa Birliği'nden çıkmasını çoğu durumda e, iddia eden, isteyen e, ve aynı zamanda hani NATO'ya da aynı şekilde soğuk bakan, Rusya'ya tam tersi daha sıcak bakan hareketler e, ve aynı zamanda tabii değer yargıları olarak da benzer yerlerde bulunduklarını görüyoruz. İşte daha otoriter tandanslarda olmaları, işte bağımsız yargıdan ya da işte bağımsız medyadan haz etmemeleri, e, ifade özgürlüğü konusundaki tutumları, göç konusundaki özellikle Müslümanların göçü konusundaki e, çok sıkı e, tutumları evet e, yüzünden orada da yani bir değer yargıları üzerinde de bir birleşme söz konusu. Yani dolayısıyla küresel düzlemde bu hareketlerin birbirinden destek aldığını, birbirlerini meşrulaştırdığını söylemek mümkün.
Son olarak da Türkiye ve A B arasındaki ilişkilerden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle Türkiye ve A B ilişkileri arasındaki bir son bir durum değerlendirmesi alabilir miyim sizden? Ve hemen buna bağlantılı olarak da iki bin on yedide A B Türkiye ilişkilerinden neler beklemeliyiz sizce?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin uzun zamandır sorunlu olduğu bir gerçek. Ee, yani müzakere sürecine baktığınızda teknik olarak neredeyse durmuş bir süreçten bahsediyoruz ne yazık ki. Ee, siyasi olarak da e, geçtiğimiz yılda çok seferler, gerilimler yaşandığını biliyoruz Türkiye ve A B arasında. Özellikle A B'nin içinde bulunduğu siyasi ve ekonomik krizden ötürü, Türkiye'nin de kendi yaşadığı sıkıntılardan ötürü e, bu üyelik perspektifinin e, bir çıkmaza girdiğini görüyoruz. Yani uzun zamandır aslında bu söz konusu, bu yeni bir gelişme değil. Zaten müzakerelerin teknik olarak tıkanması demek e, Türkiye'nin üyelik perspektifinin de bir anlamda tıkanması anlamına geliyor. Ama bunun dışında belli başlı bazı politika alanlarında bir nebze işbirliği yapıldığını da görüyoruz. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi de göç zaten. Göç politikası ve göç alanında yaşanıyor. Özellikle bu A B ve Türkiye arasındaki mülteci anlaşması şu an bazı sorunlar olmakla birlikte halen işliyor. Halen bunun işlemekte olduğunu görüyoruz. Ve dolayısıyla bu anlaşma işlediği sürece de İki tarafın da hani birbirini bir şekilde bir denge politikasında e, idare etmeye diyelim e, çalıştığını söylemek mümkün. Ha, önümüzdeki yıl nelere gebe olabilir? Şimdi bu biraz da Kıbrıs çözümünde e, nereye geleceğimize bağlı. E, biliyorsunuzdur Kıbrıs'ta bir çözüme yönelik e, uzun süredir e, tarafların çabaları mevcut. E, hatta Annan planından e, beri en kapsamlı e, çözüme ilişkin görüşmeler olduğunu iddia edebiliriz şu anki görüşmelerin. Hani orada bazen iyi haberler alıyoruz, bazen daha kötü haberler alıyoruz. Dolayısıyla o görüşmelerin ne şekilde sonuçlanacağını şu aşamada bilmek mümkün değil. Ancak olumlu sonuçlanması durumunda, yani Kıbrıs'ta hani görünür bir gelecekte bir çözüm olması durumunda bunun müzakere sürecini, dolayısıyla Türkiye'nin üyelik perspektifini hani yeni bir yola oturtması, en azından tıkanmış olan, teknik olarak tıkanmış olan müzakere sürecini belki bir nebze canlandırması beklenebilir.
Sayın Düzgit, başkent Washington'daki yoğun programınız arasında bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sırada Amerikan basından özetler var. Mehtap Çolak Yılmaz bugünkü gazetelerde öne çıkan konuları özetleyecek. Seni dinliyoruz Mehtap.
Merhaba Özlem. Washington Post'la başlayalım. Gazete Başkan Trump'a en büyük desteği veren eyaletlerden Iowa'da seçmenlerin karmaşık hisler içinde olduğunu yazıyor. Habere göre çok sayıda Iowa'lı seçmen Trump'ın lobicileri saf dışı bırakan, her iki siyasi partiye de meydan okuyan ve istihdamı artırmaya vaatlerini veren Trump'ın başkanlığı düşüncesizce ve alelacele yayınladığı kararnamelerle yürütmeye çalıştığını düşünüyor Iowa'lılar. Son bir aydır Beyaz Saray'a kaos havasının hakim olduğunu düşünen Iowa'lı muhafazakar seçmenler Trump yönetiminin zaman zaman diktatörlük hissi verdiği görüşünde.
Trump'ın en çok oy aldığı eyaletlerden biri olan Iowa'da Trump'ın şu anki kamuoyu destek oranı yüzde kırk iki. Birçok Iowa'lı Trump'a sırf Clinton'ın seçilememesi için oy verdiklerini itiraf ediyor. Sağlık sisteminin geleceğine dair belirsizlik, bitki bazlı enerji kaynağı etanol üretiminin kısıtlanması ve Trump'ın dış ticaret politikasının eyaletin en büyük gelir kaynağı olan tarıma darbe indirmesi korkusu seçmenleri kaygılandırıyor. New York Times'a devam edelim. New York Times gazetesinde öne çıkan haber yine A B D Başkanı Trump'la ilgili. Başkan Trump'ın bugün federal dairelere önümüzdeki mali yıl için bütçe hazırlamaları talimatı vereceği haberi var. Habere göre yeni bütçe Savunma Bakanlığı'na ayrılan fonların büyük ölçüde araştırılmasını, kimi dairelerin bütçesinde ise ciddi kesintilere girilmesini öngörüyor. Aralarında kısa, kısaca E P A olarak bilinen Çevreyi Koruma Dairesi'nin de olduğu çok sayıda sosyal güvenlik programı bütçe kesintisine uğrayacak. Bu bütçe planı e, Bütçe Dairesi Başkanı Mick Mulvaney, Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Gary Cohn ve Beyaz Saray Baş Stratejisti Steve Bannon'ın işbirliğinin ürünü planla Trump'ın söz değil eylem adamı olduğunu kanıtlamaya çalışacaklar. Gazete Beyaz Saray'ın bir yandan da Başkan Trump'ın yarın kongrenin iki kanadına da hitaben yapacağı konuşmaya son şeklini vermeye çalıştığını bildiriyor. Habere göre konuşma reality show yıldızlığından başkanlığa yükselen Trump'ı göçmenlik, ekonomi ve bütçe gibi meselelerde kampanya sözlerini tutmaya kararlı olarak yansıtmayı da amaçlıyor. Los Angeles Times'a değinelim. Bugün Savunma Bakanlığı'nın Irak ve Suriye'deki radikal İslamcı militanlara karşı yürütülen mücadelenin yoğunlaştırılması için Başkan Trump'a bazı seçenekler sunmaya hazırlandığını bildiriyor gazete. Habere göre Savunma Bakanlığı'nın Trump'a sunacağı seçenekler arasında hem Irak hem Suriye'ye ek birlik gönderilmesi, çatışma bölgelerine daha fazla asker sevk edilmesi, sahadaki komutanların daha fazla yetkiye, yetkiyle donatılması ve Suriye'deki Kürtlerin silahlandırması var. Gazete Genelkurmay Başkanı General Joseph Dunford'un cephede elde edilecek zaferin IŞİD tehdidini sona erdirmeyeceği uyarısında bulunduğunu hatırlatıyor ve askeri zaferin siyasi hedeflerle desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Gazetenin gündeminde elbette Oscar ödülleri de var dün geceki. Gazete ana sayfasını dün akşamki Los Angeles'taki Dolby Tiyatrosu'nda yapılan törenle sahiplerini bulan seksen dokuzuncu Oscar törenlerine ayırmış. Los Angeles Times gazetesi Oscar ödüllerinin en iyi filmi kategorisinde La La Land Aşıklar Şehri'nin adının yanlışlıkla Moonlight Ay Işığı'nın yerine e, anons edilmesiyle dün gece tarihinin en büyük şokunu yaşadığını yazıyor. Habere göre Aşıklar Şehri'nin adının yanlışlıkla okunması ve beş milyon dolar gibi küçük derecede küçük bir bütçeyle çekilen e, Miami'de yaşayan siyah bir uyuşturucu tüccarının kimlik arayışını irdeleyen Ay Işığı'nın sürpriz bir biçimde geceden galip ayrılması birçok tartışmayı da beraberinde getirdi. Gazete Oscar oylarının sayımını yapan ve içinde kazananların adlarının yazılı olduğu zarfları hazırlayan PricewaterhouseCoopers firmasının yaşanan skandalın nedenini soruşturmaya başladığını bildiriyor. Gazetelerden öne çıkan özetler böyleydi Özlem.
Teşekkürler Mehtap. Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz. Dünyadan sadece kırk ışık yılı ötede Jüpiter büyüklüğünde TRAPPIST bir adlı bir yıldız keşfedildi. Gökbilimcilerden oluşan uluslararası bir ekip bu küçük yıldızın yörüngesinde yedi yeni gezegen keşfedildiğini açıkladı. Bu haber dünya dışındaki gezegenlerde olası yaşanabilir bölge arayışındaki gökbilimcileri heyecanlandırdı.
Bu küçücük yıldızın yörüngesindeki dünyaya benzeyen yedi gezegenin keşfedilmesi daha önce benzeri görülmemiş bir olay. Bilim adamları yeryüzü dışında yaşamın mümkün olma ihtimali karşısında son derece heyecanlı.
The discovery gives us a hint.
Bu keşif bize yaşanabilir başka bir gezegen bulmak bir yana ne zaman bulabileceğimizin ipuçlarını veriyor. Bilim adamları her yıldızın çevresinde bir gezegen olduğuna inanıyor. üç, beş, yedi derken orada keşfedebileceğimiz ve yaşanabilir ekosistem haline gelebilecek çok sayıda gezegen olabilir.
Gezegenler, yıldızı günlerce yakından takip eden ve gezegenlerle yıldız arasındaki parlaklıkta yer yer düşmeler olduğunu gösteren özel teleskoplar tarafından keşfedildi. Bu keşfin en dikkat çekici yanı ise sadece yeni dünyaların bulunması bir yana, dünyaya benzeyen yaşamı destekleyen çok sayıda gezegen bulunması.
Because with this amazing
Bir gezegene daha ulaşınca biliyoruz ki dünya gibi yaşamın mümkün olduğu çok sayıda gezegen uzayda keşfedilmeyi bekliyor.
Araştırma ekibi bundan sonra TRAPPIST bir adlı yıldızın yakınlarındaki bin yıldızı daha inceleyerek dünyadakine benzer yaşamın mümkün olduğu gezegenler bulmaya çalışacak. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Son on yılda kaydedilen teknolojik gelişmeler sayesinde artık sırta takılan portatif bir roketle en az on dakika uçmak mümkün. Kaliforniya'da kurulan bir şirket, türbinle çalışan ve herkesin uçmasını sağlayacak kadar basit bir yapıya sahip olan cihazını kısa süre önce tanıttı.
Uçmayı sağlayan aygıtların hayali aslında çok uzun süredir kuruluyor. Ancak daha önceki buluşlar hep başarısız olmuştu. Ordu yeni nesil bazı uçuş makinelerini kullanmayı düşünmüş ancak pratik olmadıkları gerekçesiyle vazgeçmişti.
yirmi birinci yüzyıl teknolojisi ise insanları bu hayali gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştırdı. Ancak uçuş makineleri hala çok büyüktü. Nihayet türbin teknolojisindeki gelişmeler ve kilit elektronik parçaların ucuzlamasıyla uçan sırt çantası fikri eyleme dökülmeye başladı.
Ten years ago, the sensors
Bundan on yıl önce sensörler yoktu. Akıllı cep telefonları sensör teknolojisinde çığır açtı. Her akıllı telefonda artık ivme ölçer var. İvme ölçerler ve gyroskoplar şu anda son derece ucuz. Bu teknolojiler bundan on yıl önce ise yüz bin dolardı.
Jetpack Aviation şirketinin ürettiği cihaz uçak yakıtı kullanan iki küçük jet motoruna sahip. Saatte yüz kilometre hızla yaklaşık on dakika yol kat edebiliyor, bin dokuz yüz metre yüksekliğe çıkabiliyor. Cihaz standart bir otomobilin bagajına sığıyor. Cihazın orduda kullanılmak üzere üretilen üst modeli daha da güçlü. Cihaz arama kurtarma operasyonları için ideal.
That's where J B.
J B on bir modeli daha güçlü ve daha çok otomasyona sahip. Örneğin yaralı bir askerin hızlı bir şekilde bölgeden uzaklaştırılmasında rahatlıkla kullanılabilir.
J B on adlı modelse kullanımı kolay, uçuşu dengeli, kalkış ve inişi rahat. Şirket hızla açılabilen bir paraşüt üzerinde de çalışıyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Haftanın ilk Stüdyo Washington yayını burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz internette amerikanın sesi nokta com adresinde. Hafta boyunca görüşmek üzere. Hoşça kalın.